Seher vakti habersizce girdi gara ekspres. Kar içindeydi. Ben paltomun yakasını kaldırmış perondaydım. Peronda benden başka kimsecikler yoktu. Durdu önümde yataklı vagonun pencerelerinden biri. Perdesi aralıktı. Genç bir kadın uyuyordu alacakaranlıkta, alt ranzada. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi. Kırmızı dolgun dudakları şımarık ve somurtkandı. Üst ranzada uyuyanı göremedim. Habersizce usulcacık çıktı gardan ekspres. Bilmiyorum nereden gelip nereye gittiğini. Baktım arkasından. Üst ranzada ben uyuyorum. Yıllardır böyle derin uykulara dalmışlığım yoktu. Oysa karyolam tahtaydı, dardı. Genç bir kadın uyuyor başka bir karyolada. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi. Ak boynu uzundu, yuvarlaktı. Yıllardır böyle derin uykulara dalmışlığı yoktu. Oysa karyolası tahtaydı, dardı. Vakit hızla ilerliyordu. Yaklaşıyorduk gece yarılarına. Yıllardır böyle derin uykulara dalmışlığımız yoktu. İki şey var, ancak ölümle unutulur. Anamızın yüzüyle şehrimizin yüzü. Yürüdüm. Buz gibi esen yelin ve neonların içinde yürüdüm. Vakit hızla ilerliyordu. Yaklaşıyordum gece yarılarına. Bu şehir öldürülmemiş miydi kendileri öldürülmeden önce? Bu şehrin kemikleri birer birer kırılıp derisi yüzülmemiş miydi? Derisinden kitap kabı yapılmamış mıydı? Yağından sabun, saçlarından sicim. Ama işte duruyordu karşılarında. Gecenin ve buz gibi esen yelin içinde sıcak bir francala gibi. Vakit hızla ilerliyordu. Yaklaşıyordum gece yarılarına. Girdim büyük salona genç bir kadınla. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi.
Ortalıkta ikimizden başka kimsecikler yoktu. Ve sen bundan dolayı bir resimdin açık maviyle çizilmiş. Belki de bir taş bebektin. Belki bir pırıltıydın düşümden damlamış sol mememin üstüne. Uyuyordun alacakaranlıkta, alt ranzada. Ak boynun uzundu, yuvarlaktı. Yıllardır böyle derin uykulara dalmışlığın yoktu. Ayrılık masanın üstündeydi. Kahve bardağınla limonatamın arasında. Onu oraya sen koydun. Sesleniyorum, seni yitirmiş geri dönüyor sesimin yankıları. Ayrılık masanın üstündeydi, cigara paketinde. Gözlüklü garson getirdi onu ama sen ısmarladın. Kıvrılan bir dumandı gözlerinin içinde senin. Cigaranın ucunda senin ve hoşça kal demeye hazır olan avucunda. Ayrılık masanın üstünde, dirseğini dayadığın yerdeydi. Aklından geçenlerdeydi ayrılık. Benden gizlediklerinde, gizlemediklerinde. Ayrılık rahatlığındaydı senin. Senin güvenindeydi bana. Büyük korkundaydı ayrılık. Birdenbire kapın açılır gibi sevdalanmak birilerine ansızın. Oysa beni seviyorsun ama bunun farkında değilsin. Ayrılık bunu fark etmeyişindeydi senin. Seher vakti habersizce girdi Gara Ekspres. Kar içindeydi. Ben paltomun yakasını kaldırmış perondaydım. Peronda benden başka kimsecikler yoktu. Durdu önümde yataklı vagonun pencerelerinden biri. Perdesi aralıktı. Genç bir kadın uyuyordu alacakaranlıkta, alt ranzada. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi. Ve ben yaklaşan düşmanı görüp de haber veremeden öldürülmenin acısını düşündüm. Vakit hızla ilerliyordu. Gece yarısı ışıklarını yeni söndürmüş bir vapur iskelesi gibi arkada kaldı. Seher vakti habersizce girdi Gara Ekspres. Yağmurlar içindeydi Prag. Bir gölün dibinde gümüş kakma bir sandıktı. Kapağını açtım. İçinde genç bir kadın uyuyor camdan kuşların arasında. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi. Yıllardır böyle derin uykulara dalmışlığı yoktu.
Kapadım kapağı, yükledim sandığı yük vagonuna. Habersizce, usulcacık çıktı gardan ekspres. Baktım arkasından, kollarım iki yanıma sarkık. Yağmurlar içindeydi Prag. Sen yoksun. Uyuyorsun alacakaranlıkta, alt ranzada. Üst ranza bomboş. Sen yoksun. Yeryüzünün en güzel şehirlerinden biri boşaldı. İçinden elini çektiğin bir eldiven gibi boşaldı. Söndü artık seni görmeyen aynalar nasıl sönerse. Sokaklar bomboş. Bütün pencerelerde perdeler inik. Tramvaylar bomboş geçiyor. Biletçileri, vatmanları bile yok. Kahveler bomboş. Lokantalar, barlar. Vitrinler bomboş. Ne kumaş, ne kristal, ne et, ne şarap, ne bir kitap, ne bir şekerleme kutusu, ne bir karanfil. Şehri duman gibi saran bu yalnızlığın içinde bir koca kişi, yalnızlıkta on kat artan ihtiyarlığın kederinden silkinmek için Lejyonerler Köprüsü'nden martılara ekmek atıyor, gereğinden genç yüreğinin kanına batırıp her lokmayı. Seher vakti habersizce girdi gara ekspres. Kar içindeydi. Ben paltomun yakasını kaldırmış perondaydım. Peronda benden başka kimsecikler yoktu. Durdu önümde yataklı vagonun pencerelerinden biri. Perdesi aralıktı. Genç bir kadın uyuyordu alacakaranlıkta, alt ranzada. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi. Elleri ise gümüş şamdanlarda mumlardı. Üst ranzada uyuyanı göremedim. Ben değilim bir uyuyan varsa orada. Belki de üst ranza boş. Berlin'den beri kompartımanda bir başımayım. Karlı ovaların güneşiyle uyandım ertesi sabah. Yemekli vagonda kefir denen bir çeşit ayran içtim. Garson kız tanıdı beni. İki piyesimi seyretmiş Moskova'da. Garda genç bir kadın beni karşıladı. Beli karınca belinden ince. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi. Tuttum elinden, yürüdük. Yürüdük güneşin altında karları çıtırdata çıtırdata. O yıl erken gelmişti bahar. O günler çoban yıldızına haber uçurulan günlerdi. Moskova bahtiyardı. Bahtiyardım. Bahtiyardık. Yitirdim seni ansızın. Mayakovski alanında. Yitirdim ansızın seni.
Oysa ansızın değil. Çünkü önce avucumda elinin sıcaklığını yitirdim senin, sonra elinin yumuşak ağırlığını yitirdim avucumda. Sonra elini. Ve ayrılık parmaklarımızın birbirine ilk değişinde başlamıştı çoktan. Ama yine de ansızın yitirdim seni. Seher vakti habersizce girdi gara ekspres. Kar içindeydi. Ben paltomun yakasını kaldırmış perondaydım. Peronda benden başka kimsecikler yoktu. Durdu önümde yataklı vagonun pencerelerinden biri. Perdesi aralıktı. Genç bir kadın uyuyordu alacakaranlıkta, alt ranzada. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi. Asfalt denizlerinde otomobilleri durdurup baktım içlerine. Yoksun. Bulvarlar karlı. Seninkiler yok ayak izleri arasında. Milisyonerlere sordum. Görmediniz mi? Eldivenlerini çıkarmışsa ellerini görmemek olmaz. Elleri gümüş şamdanlarda mumlardır. İstanbul'da Sarayburnu akıntısına çıkıyor bir romorkör. Ardında üç mavna. Seslendim mavnalara Kızıl Meydan'dan. Romorkörün kaptanına seslenemedim çünkü makinası öyle gümbürdüyordu ki sesimi duyamazdı. Yorgundu da kaptan. Ceketinin düğmeleri de kopuktu. Seslendim mavnalara Kızıl Meydan'dan. Görmediniz mi? Girdim, giriyorum Moskova'nın bütün sokaklarında, bütün kuyruklara ve yalnız kadınlara soruyorum. Gün başörtülü, güler yüzlü, sabırlı, sessiz koca karılar, al yanaklı, kopça burunlu, şapkaları yeşil kadife tazeler ve genç kızlar tertemiz, sımsıkı, gayet de de şık. Belki korkunç koca karılar, bezgin tazeler, şapşal kızlar da var ama onlardan bana ne? Güzeli kadın milleti erkeklerden önce görür ve unutmaz. Soruyorum, görmediniz mi? Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi, kara paltosunun yakası ak ve sedef düğmeleri kocaman. Vakitlerle yarışıyorum. Bir onlar öne geçiyor, bir ben. Onlar öne geçince ufalan kırmızı ışıklarını görmez olacağım diye ödüm kopuyor. Ben öne geçtim mi ışıldakları gölgemi düşürüyor yola. Gölgem koşuyor. Önümde gölgemi yitireceğim diye bir telaştır alıyor beni. Tiyatrolara, konserlere, sinemalara giriyorum. Bolşoy'a girmedim bu gece. Oynanan operayı sevmezsin. Kalamış'ta balıkçının meyhanesine girdim. Sait Faik'le tatlı tatlı konuşuyorduk. Ben hapisten çıkalı bir ay olmuştu. Onun karaciğeri sancılar içindeydi ve dünya güzeldi.
Lokantalara giriyorum. Estrat orkestraları, yani cazları ünlülerin. Sırmalı kapıcılara, bahşiş sever dalgın garsonlara, gardıroptakilere ve bizim mahalle bekçisine soruyorum. Görmediniz mi? Çaldı gece yarısını Strasnoy Manastırı'nın saat kulesi. Oysa manastır da kule de yıkıldı çoktan. Şehrin en büyük sineması yapılıyor oralarda. Oralarda on dokuz yaşıma rastladım. Birbirimizi tanıdık. Oysa birbirimizin yüzünü görmüşlüğümüz yoktu. Fotoğraflarımızı bile. Ama yine de birbirimizi tanıdık. Şaşmadık. El sıkışmak istedik. Ama ellerimiz birbirine dokunamıyor. Aramızda kırk yıllık zaman duruyor. Uçsuz bucaksız donmuş duruyor bir kuzey denizidir. Ve Strasnoy alanına, şimdi Puşkin alanı, kar yağmaya başladı. Üşüyorum. Hele ellerim, ayaklarım. Oysa yün çoraplıyım. Kunduralarımla eldivenlerim kürklü. Çorapsız olan oydu. Bezle sarmış postallarında ayaklarını. Elleri çıplak. Ağzında ham bir elmanın tadı dünya. On dördünde bir kız memesi sertliği avuçlarındaki. Gözünde türkülerin boyu kilometre kilometre. Ölümün boyu bir karış. Ve haberi yok başına geleceklerin hiçbirinden. Onun başına gelecekleri bir ben biliyorum. Çünkü inandım onun bütün inandıklarına. Sevdim seveceği bütün kadınları. Yazdım yazacağı bütün şiirleri. Yattım yatacağı bütün hapislerde. Geçtim geçeceği bütün şehirlerden. Hastalandım bütün hastalıklarıyla. Bütün uykularını uyudum. Gördüm göreceği bütün düşleri. Bütün yitireceklerini yitirdim. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi. Kara paltosunun yakası ak ve sedef düğmeleri koskocaman. Görmedim. Görmedim. Seher vakti. Habersizce girdi gara ekspres. Kar içindeydi. Ben paltomun yakasını kaldırmış perondaydım. Peronda benden başka kimsecikler yoktu. Durdu önümde yataklı vagonun pencerelerinden biri. Perdesi aralıktı. Genç bir kadın uyuyordu alacakaranlıkta. Alt ranzada. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi.